Çevre sorunlarını kriz olmaktan çıkaracak son nesil olduğumuzun farkındalığı ve sorumluluğuyla sürdürülebilir kalkınma amaçlarına uygun sıfır atık projesi kapsamında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ortak bir çevre bilinci hareketiyle kaynakların daha verimli kullanılması, atık miktarının azaltılması, etkin toplama sisteminin kurulması, israfın önlenmesi ve döngüsel ekonomiyi daha hareketli hale getirmeye yönelik Altıeylül ilçesinde bulunan Teknik Lise ve Savaştepe caddelerinde Sıfır Atık Caddesi projesini başlattık. Sıfır Atık Caddesi'nde konumlandırılan ikili toplama sistemi ve mobil atık getirme merkezleriyle cam, metal, plastik, kağıt gibi ambalaj atıklarını ayrı toplayarak ekonomiye kazandırıyor, sorumlu üretim ve tüketime katkıda bulunuyoruz.
İyi günler. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi Burcu ben. Size nasıl yardımcı olabiliriz Ayşe Hanım?
Burcu Hanım iyi günler. Evimde biriktirdiğim atık yağlarım var. Bu atık yağların alınmasını talep ediyorum.
Öncelikle hassasiyetinizden dolayı Ayşe Hanım sizlere çok teşekkür ederiz. Talebinizi oluşturabilmemiz adına açık adres bilgisi sizlerden rica edebilir miyiz?
Evlerde, mutfakta ortaya çıkan bitkisel atık yağların hem kanalizasyon sistemine hem doğaya olan zararlarını önlüyor, geri dönüşüm tesislerine ulaştırarak yeniden değerlendirilmesini sağlıyoruz. İçerisinde cıva, kurşun, nikel gibi ağır metalleri bulunduran, çevre ve insan sağlığına yönelik potansiyel tehlike oluşturan atık pillerin zararlarını önlüyor, hem kaynağında mini atık pil kutularında hem de atık getirme merkezlerinde ayrı toplanmasını sağlıyoruz. Bilgisayar, televizyon, cep telefonu gibi çevreye büyük zararı olan elektronik atıkları sıfır atık ekiplerimiz tarafından kaynak noktalarından alarak lisanslı geri kazanım tesislerine iletiyoruz. Üretimi aşamasında hava, su ve toprağın kullanıldığı son yıllarda tüketim alışkanlıklarımıza da bağlı olarak oldukça fazla miktarda ortaya çıkan giysi ve tekstil atıklarını ayrı kumbaralarda toplayarak hem sosyal hem de ekonomik olarak değerlendiriyoruz. Evlerimizde miadı dolmuş, ihtiyacı bulunmayan atık ilaçların mutfak ve banyo çöpleriyle karıştırılmaması, evsel atıklardan ayrıştırılması ve yasal mevzuata uygun olarak çevreye zarar vermeyecek şekilde imha edilmesi amacıyla bölgedeki eczanelere konumlandırılmış atık ilaç kutularında periyodik olarak toplayarak çevreye olan zararlarının önüne geçiyoruz.
Oluşturduğumuz sıfır atık ekibiyle proje uygulama yönetim ve denetimini hassasiyetle gerçekleştiriyoruz. Çağrı merkezimize iletilen talepleri en hızlı şekilde karşılıyor, rutin kontrolleri aralıksız sürdürüyoruz. Dünyanın hem yükünü hem geleceğini omuzlarında taşıyan emekçi atık toplayıcıların çalışma şartlarını iyileştiriyor, sıfır atık sistemine kayıtlarını gerçekleştiriyoruz. Her canlı için yaşanabilir ve iklim değişikliğine dirençli bir Balıkesir oluşturmak için sıfır atık ekibimizle bireyden topluma, yerelden genele hepimizin sorumlu ve yetkili olduğu sıfır atık hareketinin en önemli bileşenlerinden biri olan eğitim ve bilinçlendirme çalışmalarımızı hassasiyetle konutlarda ve sahada sürdürüyoruz. Geri kazanımı mümkün olan bu atıkların kaynağında ayrı toplanması, ham madde ve kaynakların verimli kullanılması, enerji tasarrufu, bertaraf edilen atık miktarının azaltılması, israfın önüne geçilerek maliyetlerin azaltılması ve çevresel risklerin azaltılması kazanımlarının ilk ve en önemli basamağında yer alıyor. Sıfır atık projemizle çevreye, ekonomiye ve geleceğe değer katıyoruz.